Peki laktoferin neden bu kadar değerli? Arkadaşlar, bu slide belki birazcık karışık gelebilir ama şöyle çok kısa özetleyeceğim. Burada amino asit diye gördükleriniz insan vücudunda toplam temel amino asitler 20 tane. Dikkat ederseniz burada BLF dediği bovin laktoferin, yani sığır laktoferini, H laktoferin de human, insan laktoferini. Dikkat ederseniz bulunan tüm 20 temel amino asiti laktoferin içeriyor. Sığır ve insan laktoferinleri kıyaslandığında da değişiklikler olmakla birinde, işte birinde biri yüksek amino asitin, birinde diğeri yüksek ama birbirine çok yakın değerler. Bu şunun göstergesi. Bu amino asitlerin her biri aslında farklı bir etkinliği var. Mesela arginin boy uzaması, işte bu erektil disfonksiyon, triptofan serotonin öncülü, glutamin yara iyileştirici vesaire gibi hepsinin farklı özellikleri var ve laktoferin bütün bu amino asitleri içeriyor. Zaten bunu içeren farklı bir protein ya da molekül yok. Laktoferini bu kadar değerli kılan şey aslında bu.